Pektus karinatumda yani güvercin göğsü deformitesinde tedavisinde çok olumlu gelişmeler oldu. Bunun ameliyatında %100 başarı olayı veya hasta memnuniyeti biraz zor olurken ameliyatsız yöntemin çok daha başarılı ve mükemmel sonuçlar elde edildiği görüldü. Ve şu anda da tüm dünyada birinci seçenek olarak ameliyatsız yöntemler kullanılıyor. Yani korse tedavisi kullanılıyor. Bu korseyle göğüs deformitesinin üzerine baskı sağlanıyor ve baskı sağlanıldıktan sonra da deformitenin düzeldiği birkaç ay içerisinde görülmekte. Burada sıkıntı şu, aile tecrübesinin olmadığından dolayı yanlış uygulayabiliyor. Uyguladığı basıncın yerinin doğru olmaması veya basınç uygulamaması çeşitli teknik sebeplerle tedavinin başarısızlığa doğru gitme durumunda müdahale edilmesi gerekiyor. Ve tecrübeli bir ekip tarafından bu sürecin takip edilmesi gerekmekte. Sonuçta da bu hastalar %100'e yakın bir memnuniyet ve tedavide başarı ile mutlu olmaktadırlar. Birçok hastamız bu tedaviyle ilgili ilk gördüğünde tabii ki bizlere güveniyorlar ama cidden bayağı bir endişe ediyorlar. Acaba bu düzeltilebilir mi? Yani böyle olabilir mi? Çünkü bunun tedavisinin cerrahi de bahsediyorlar. Çok ağır bir cerrahi. Evet, doğru söyleniyor. Çok ağır bir cerrahi olmasına rağmen mükemmel bir şekilde korseyle %100'e yakın bir başarı ve memnuniyet oranıyla tedavi ediyoruz. Bu sürecin sağlıklı ve iyi gidip gitmediğini zaten aylar içerisinde her ay göreceksiniz ve gördüğümüz zaman tedaviye olan inancınız artacak. Daha dikkatli kullanacağınızı düşünüyorum. Ancak şöyle bir şey yok. Yani birinci ay, ikinci ay hiçbir düzelme yok. En son dördüncü ay, beşinci ay düzeliyor diye bir olay kesinlikle söz konusu değil. Yine başka bir noktayı söyleyeyim. Benim hastalarımın içerisinde 45 gün içerisinde deformiteyi tamamen düzelten hastalarım da oldu. Burada önemli olan ailenin ve çocuğun, hastamızın kesinlikle korseyi çok düzgün kullanması gerekiyor. Bir de tabii ki kişinin yaşı ve genetik yapısıyla da ilgili 45 günde dahi düzelen hastalarımız var ve ileri yaşlarda da son derece başarılı bir şekilde uyguluyoruz. İleri yaşlarda sorun yaşamamızın en büyük sebebi kemik gelişiminin tamamlanması ve bunun sonucu olarak elastikiyet özelliğini kısmen de olursa yitirmesi. Ancak yine de her ne olursa olsun bu hastalara tedavi uygulanıldığında sonuçlar yüz güldürücü. Süre biraz uzuyor ama sonuçta deformitenin tedavisine çok ciddi fayda sağladığını kendi tecrübelerimizde görmekteyiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.